<clears throat> Merhaba LPS Lollipop TV. Evet. Bu videomda seni ne kadar çok sevdiğimi anlatacağım. Öyle böyle değil yani. Çok ama çok ama çok seviyorum seni. Videolarına bayılıyorum. Çok çok izliyorum. Yani nasıl diyeyim? Senin videolarına bayılıyorum böyle. Çok güzel video çekiyorsun ya. Senin videolarını izledikçe hem gülüyorum, hem eğleniyorum, hem de çok sevdiğimi anlıyorum videolarını izleyince. Seni ne kadar sevdiğimi anlıyorum ya. Seni buradan çok öpüyorum ve birazcık bekletip tekrar başlayacağım. Bir şeye ihtiyaç duydum da o yüzden. Ve bugün senin için bir video çekiyorum. Evet. LPS Lollipop TV. LPS Lollipop TV. Ay dur, netleştirmedim. Netleştir. Çok üzgünüm. Şimdi netleştirecek. Neyse biraz bekledikten sonra göstereyim. LPS Lollipop TV. LPS mi işi video çektim. LPS Elif LPS'yi çekeceğim. LPS Melis MLP'yi çekeceğim. LPS kendi TV'ye çekeceğim. LPS Lollipop TV'ye şimdi çekiyorum. Özellikle onu çekiyorum. Çünkü onu LPS Miniş'ten biraz sonra seviyorum. En çok ama LPS Miniş'i seviyorum. Yani sizi küçük düşürmüş olmayayım. Ama sizi de çok seviyorum. Söylediğim kanallar LPS Miniş, LPS Elif, LPS, LPS Melis, MLP, LPS Lollipop TV, LPS Kendi TV. Sizi buradan kucakla öpüyorum ve şimdi LPS Lollipop TV hakkında düşündüklerim. Çok güzel video çekiyorsun. Videolarına bayılıyorum. Yani özellikle de şu Minişler Eczane'de bayıldım. O çok güzeldi yani. Gerçekten süperdi. Bir de minişler şeydi. Kafede miydi öyle bir şeydi. İsmini unuttum. İşte o. Ona bayılıyorum. Ama ben senin her videona bayılıyorum ve o istek videoları hiç kaybetmeden çekiyorsun. Yani her istek videoyu çekiyorsun. Benim sana istek videom olacak.
Dur. Minişler Kapadokya'da diye. Ama bunu çekmeyebilirsin istersen. Ama istiyorum yani. Çok güzel hazırlayacağına eminim. Lütfen izle LPS Lollipop TV ve bunu istiyorum. Minişler Kapadokya'da. Lütfen çek. Veya Minişler Mersin'de havuz olarak çekebilirsin. Havuz yaparsın. Oteller yaparsın. Ben sana böyle bir hayal gücüm var. Onu istedim. Sana ben senin kendini göstermeni istiyorum bir videonu ve minişlerin hepsini böyle dizip göstermeni istiyorum. Galiba bir videonu göstermiştim. Ama ben tekrardan böyle hepsini karışık bir şekilde görmek istiyorum. Evet. Hepsini karışık şekilde görmek istiyorum. Lütfen göster. Bunu çok istiyorum. Ve seni görünce eminim çok güzel bir kız olup çok güzel bir kız olup da çok güzel bir kız olacağını umuyorum. Zaten sesin güzelse kendine güzelsin. Zaten ben senin kalbinin güzelliğine inanıyorum. Senin kalbin çok temize benziyor. Ben yani böyle videolarda onu anlıyorum. LPS Anlayış'ta da onu anladım. Sende de onu anladım. LPS Lollipop TV. O buyurun. Merhaba. Tamam, şu şurada dursun. Evet. Ben sende bunu anladım. Senin için temiz, çok iyi kalplisin. Ve seni çok seviyorum. Bye bye LPS Lollipop TV, LPS LPS Melis, LPS Elif, LPS, LPS Melis, MLP, LPS Lollipop TV, LPS Kendi TV. Ya niye bu olmuyor? Olsana ya. Neyse. Evet. Bye bye. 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 Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Bye. Onun üzerine çok özür dilerim. Çok sağ olun izlediğiniz için. Özellikle LPS Lollipop TV. Bye bye.